You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you.
Şu an.
Ananı avradını, ananı avradını.
Benim olduğum yerin karşısında.
Ananı avradını. Aa, yanımıza adam atladı Berk. Adamı görüyorum Berk. O benden daha önce buldu. O benden daha önce buldu. Adam yanında yumrukluyor.
Ben hala silah bulamadım. Ben silah. Yumrukluyor mu?
Hayır, onu ölmem.
Yumruklayamaz.
Pompalıyla vururum. Berk, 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 Berk. Arkanda, arkanda, arkada kaçtı, eve kaçtı lan. Eve gireyim, eve kaçtı.
Şerefsizler. Şerefsizler öldürdüm hemen.
Gel kurtar beni, gel kurtar beni, gel gel.
Onlar seni yumruklar ama.
Helal o, helal, gel gel. Öleceğim. Oy. Şş, sakın kımıldama.
Ölme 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 ölme.
Kaldırma. Sakın durma, durma. Sakın kaldır yani. Sakın bırakma.
Ölme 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 ölme.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bismillahirrahmanirrahim. Koş, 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 koş.
Hayır siktir.
Selamun aleyküm lan. Hayırdır oğlum? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Azrail Faruk. Hadi bakayım bir kişi daha gitti.
Siz Azrail'i daha tanımıyorsunuz gençler. Azrail de bir melekti.
Lan ben
Dur bir kit basayım, seni alacağım ya. Kapıyı açtı bir kapattı sonra. Şşt. Bak buradayım. Bir daha bir çıksana, açsana bir kapıyı. Bir kapıyı açsana, bir şey konuşacağız. Heh, aç. Bak şimdi. Bak buradayım. Soktum çocuğu. Ne oluyor bu? Motor. Oo, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Eda hadi uçayım mı?
Hiçbir fikrim yok. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Şu var. <laughs> Pompalıyla yargı dağıtıyorsun orada. Aa, merhaba dostum. Şu dostum ne yapıyorsun? Kime sıkıyorsun? Merhabalar dostum. Attın.
Hayır, ben atmadım. İşte adam.
Aa, adam buradaymış. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gördüm, gördüm, gördüm. Sakin. Bu adamı vuramazsak
Bence vurun. Bence vurun. Bence vurun.
bir canımı bıraktı adam. Eda'cığım. Sendeyiz. Lütfen.
Aa, oyun kastı. Oyun kastı.
Şu an ağzı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Adam da var.
Merhaba kardeşim.
Oha.
Merhabalar kardeş. Adam var diyorum. Adam sana sıkıyor önde. Benim bugün seninle işim zor gibi ya.
Hayır. Hayır ya.
Arkanda adam var.
Ya izin vermiyorsun ki sıkayım.
Veri değişimi, bağlantım mı koptu?
Kimin, benim mi?
Eda yine ban yedim.
Aa, niye?
Ebeğin amından.
<laughs> Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Dans et. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Evet Berk, senden de dinlemek istiyorum.
Ama siz konuda pardon, yanlış frekans. <clears throat> Sırtındaki ben sözlerini bilmiyorum.
<laughs>
Sözlerini bilsem
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali.
öteye gidelim, gidelim. Aa,
Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım.
Os, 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 os.
Söyle söyle.
Şş, adam.
Tam gördüm. Medim. Duydum. Oh, West Beach yakınımda.
Bu demek oluyor ki ölümüne susadı. Hadi bakayım.
Ölüm meleği geliyor oğlum. Ölüm ecelin geliyor. Şşş, gördüm. 3 seviye kaskı var, yanıma gel çabuk çabuk çabuk. Gördüm. Vurma sakın. Bekle. 3, 2, 1. Senin var ya ızdırabını, arkadan adam geldi.
<laughs>
Arkadan adam geldi. Tamam, ben öldürdüm o coşkunu. Adam var, adam var.
Yeah, Umut.
Duvarın şeyin arkasında, taşın arkasında. Sakin ol.
Nasıl taşı? Nasıl taşı?
Taşın arkasında, ciddiyim, şaka yapmıyorum.
Aa! Adam da Groza varmış.
Saklan, saklan.
Oğuz.
Tamam, kal orada.
Orada.
Karla vurman gerekiyor.
Aa! Sis attı.
Ben attım.
Sis attı oç.
Ben attım.
Ha, pardon.
Ben attım. <laughs> Ya senin ağzını sıçayım ya.
<laughs>
<laughs> Ben kafanı sikeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma tam şuradan, şuradan, şuradan abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.